Hadi sen atla buraya, güzel atlıyorsun.
Hayır. Space'e basılı tut. Oo.
<laughs> Nasıl bir bakış ya arkamdan.
Geliyorum. Oley.
Almost out.
Bırakayım mı?
Yok bırakma.
Don't celebrate.
Ben biraz sal ben biraz sallanmak
<laughs> Bırakayım mı Space'i?
Watching people fall, especially when they're this close to their goal.
istiyorum. Bak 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 bak.
You're like cockroaches, hard to squash. That was just the appetizer.
Nereye gidiyor lan bu?
The main course
Bence
Şuraya istiyordu.
is coming.
atlamamız gerekiyordu oraya.
Yok.
I fear it might be too spicy for you.
Yaşlı başlı adamın.
Atlamamız gerekiyordu <laughs> evet.
Yaşlı yok yok buraya atlayacağız herhalde. E bak bekle bir. Gitsin ya. Ha tamam bırak. Evet. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Şuraya bence. Gel. Bak biz bu oyunu hiçbir yere takılmadan tek de yaparız.
<laughs> Şakacı.
Ah, geldim geldim.
<laughs> Hayatım. Hadi gel.
Tamam geldim. Bekle bekle.
Dur bekleyemedim.
Heyecan yok. Tamam. Hadi gidelim. Buradan nereye? Şuraya. Hadi gel. bir, iki, üç. Ama atlaman lazım. Atlaman lazım. Orada atlaman lazım ya.
Atlayacağım hayatım, rahat ol.
Baş. Hadi gel. bir, iki, üç.
Ya ama bir bekle, bir bekle, bekle.
Tamam, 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 tamam.
Nereye gidiyorsun hacı?
Gel, geri gel.
<laughs> Ustam.
Geri gel.
Gel. Nereye? Burası.
Geri gel. Ha tamam.
E burası işte.
Hadi bir, iki, üç.
Niye çekiyorsun beni?
Oley.
Konduk.
Biz burayı tek de tek de doğaçlamasına doğaçlama yaparız bence burayı.
Yapma, yapma o. <laughs> Hadi tamam. Başlıyoruz.
Doğaçlama yaparız. Hadi.
Başlıyorum.
bir, iki, üç.
Gel. bir iki üç derken çok yavaşsın ya.
Geldim, geldim.
Çok yavaşsın ama.
<laughs>
Hareketlerin biraz hızlı olması lazım. Bu ne ya? Yaşlıyla oyun oynuyoruz. Gel. <laughs>
Gel, gel bak, gele bak, gele. Geldim hadi gel.
Ayağım sıkıştı orada.
Burada normalde böyle yapılmıyor.
Aya ayağım sıkıştı orada.
Yandık ya, dur bir.
Hadi gel gel. Ama ya gelmiyorsun ki. Ay, <laughs> çekiyormuş.
Sanki gittin ya. <laughs> Sanki gittin de dur bir dakika şuna bakayım ya. Bak şimdi bekle, bir şey göstereceğim sana. Bak şimdi geldin ya buraya.
Göster ustam.
Bak W ile. Bak görüyor musun? Dur gitme.
E zaten zincirlere bir şey olmuyor ki. Yani gitme desem mi?
Dur ben.
Sen beni götürsene. <laughs> Sen beni çeksene.
Bak oraya gittikten sonra.
Dur dur. Az önce başka bir şeye bakıyordum. Tamam.
Tamam yaptın mı?
Şu anda tamamız. Tamamız şu anda.
Bak gittikten sonra tamam mı? Hafif D ile D ile sağa doğru yavaş yavaş gideceksin bak. Önce beni bizde atlama. Bak. Gördün mü bak D ile. Sonra bu geçtikten sonra ilerleyeceksin. Anladın mı?
Tamam. Hadi gel.
Tamam D ile hafiften yön ver. Düşme. Düşme işte düşme. Düşme. <laughs> Sıkıntı yok ya. Buradayız. Sabaha kadar buradayız. Hadi gel. Hadi gel. Dur.
Bütün tuşlara bas.
Ben ben tutabilsem var ya çekeceğim seni de.
Tamam. Sana güveniyorum. Hadi.
Hadi bir, iki, üç. Go. Abi.
E sen...
Tamam tamam, psikolojini bozmuyorum. Tamam tamam. İşin bu şey tarafıydı, tamam.
Hı, eğlence tarafıydı değil mi?
Aynen aynen. <laughs> Aynen kardeşim, aynen. Hadi hayatım, yaparsın.
Dur. Ya dengem şaşıyor bak şu anda.
Hadi. Ay, şaşmasın hadi. Yaparsın, halledersin sen.
Ama atlamıyor ki şu anda bak. Mesela atlamıyor. Bak tut. Aa tuttu. Dur.
Ya tuttun değil mi? Ben çünkü ben aşağıda bir şeyler yapıyorum.
Gel. <laughs> Gel gel.
<laughs>
<laughs> Dur şuraya atlayacağız gel. Tamam sağ çapraza. Güzel. Sol çapraza.
Bekle bekle. Bekle ama bekle.
Tamam. Sağ çapraza. Sol çapraza. Güzel.
Ay ay ay.
Düşme. Düşme. Bekle.
Çeker misin?
Çekiyorum.
Ya tamam, ben geri dönmeyeyim, atla işte.
Geri dönmen lazım. Tamam. Arka yok. Geri dönmen lazım. Heh, çık buraya. Tamam. Şimdi go. Şimdi buradan ne yapıyoruz abi?
Şu merdiven.
Gel.
Uhu. Tuşlara bas bakalım.
Bak sen şimdi aşağı atlayıp o tuşa bas.
Atlamak benim işim. Nerede o? Bak.
Bastın mı?
Evet, beni yana çek.
Dur de bana, ben görmüyorum.
Yok yok, <laughs> ben görüyorum. Biraz daha çek. Tamam. Hadi.
Hepsine bastın mı?
Evet. Hadi al beni. Ya atla aşağıya, daha ne? Aşağıdan açıldı zaten.
Evet tamam. Oo gel. Bulmaca bizim işimiz. Gel gel gel. Doğaçlama gel. Hop. Seri. Duran oyunu bilmiyordur.
<laughs> Emin misin?
Dur.
Hadi hayatım. Hadi <laughs> yapabilirsin.
Çekiyorum. Çekiyorum. Bana doğru dön. Heh, güzel.
Döndüm. <laughs>
Atlaman lazım ama.
Hadi.
Bana doğru dön.
Ya dönüyorum işte, daha ne yapayım?
Dön.
Ya hayatım, neredeyim? E buradayım işte.
Tam bu platforma çıkman lazım. Evet. bir, iki, üç. Gel. Oraya. Güzel. Gel. Gel. Güzel. Karşıya. Çok fazla atladığı için biraz atladıktan sonra S'yi kullanabilirsin.
Tamam.
Hadi gel bak burayı da tek de yapacağız gel. Bu arada YouTube yayınında bir sıkıntı var mı ya? Bir yazsana da yayın.
Var, açılmıyor.
<clears throat>
Bekle bekle.
Dur yayına bir bakayım mı? Gel bir sağa. Şimdi burada bekle. TürkSat'tan bağlan açarsın.
TürkSat'tayım. Hadi gel.
Dur bekle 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 bekle. Ah, şimdi gel. Saçımı açamam Ali kardeşim. Saçımı açarsam yayını terk edersin. Dur bekle. Biraz yukarı çık. Gel şimdi. Gel bekle. Benim yanıma kadar çık. Bekle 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 aşağı. Tamam. <coughs> Pardon. Gel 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 gel. Hızlı gel hızlı gel.
Benim karakter çok komik gidiyor ya. Bekle. Geçtik. Boyun en tepesindeyken space'e bas. Boyun en tepesindeyken şey yapıyoruz. Neydi onun adı? Zincirlerden kurtuluyoruz ve senden kurtuluyorum, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Şimdi bak, shift'le doğaçlama karşıya doğru geçeceğiz. Sağa sola bakma, tamam mı? Hazır mısın?
Dur.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir. Bir sayayım lan, gel geri gel.
Aa!
Çabuk, tren çarpacak sana.
Çarptı zaten. Ne?
Hadi bir, iki, shift'e bas.
Neredesin? Tamam.
Koş. Hadi bismillah. <laughs> Basitmiş ya. Bunlar bize basit. Hadi shift'te tek tek koşarız burayı.
Kesinlikle.
Çok iyisin. Çok. Senin karakter niye daha hızlı gidiyor? Geçiyorum bak, geçiyorum bak bak bak.
Çünkü sen çünkü sen yaşlısın.
Yaşlı maçlı bak, geçtim şu anda. Hop. Oley.
Ne yapıyorsun? Hayatım ne yapıyorsun?
Benimki yukarıya <laughs> yukarıya atladı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Tek de. Çok iyisin. Yetiş bana, yetiş bana. Kafes.
Geldim. Amca, yoruldun mu?
<laughs> Gelmez Emre, gelmez. Ben diyorum sana, saçımı açsam yayından kaçarlar. Olan da gider yani. <laughs> Yorulmadım. Hop. Burada zıplamıyor bu arada.
The elevator to success.
Hop.
Çünkü yer çekimi var.
So you
Ey.
Hmm, oy ne kadar iğrenç espri yapıyorsun ya.
<laughs> Ey.
is on your side.
Şu zinciri çözer misin? Ben aşağı inmek istiyorum.
<laughs> Ben atlayacağım ha.
<laughs>
I'm here, ever watchful, waiting for your slightest misstep.
Espriler havada uçuşuyor ya. Resmen.
My patience is legendary.
Hadi go.
Continue dreaming, admiring the ephemeral blue sky, for soon it will vanish from your sight
Aç, kapıyı açar mısın? Veysel Efendi. Şimdi soldan gidiş yok, sağdan. Gel bak şimdi takip et beni.
Bir
after you
Hop.
dakika.
fall.
Aşkım bir dakika.
Tamam. Ben seni, ben seni tutuyorum.
Tamam.
Ben seni tutuyorum.
Tamam tamam. Hadi gel.
Geldin mi?
Ya bir saniye atlayamadım.
Geldin mi? Tamam.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Pardon atlayamadım.
Tamam, atlamana gerek yok çıkarken. Heh, gel şuna şimdi gel. Gelme. <laughs> Abi. Gel atlıyoruz.
Gel. İyice buraya gel.
Tamam. Şimdi buraya atla.
Aa ben öndekini atlayacağız zannettim. Bir saniye.
Yok, onu atlayacağız şimdi. Gel. Tamam, ben seni çekerim. Her zaman yaptığım gibi. Gel şuraya.
Hayat bunu gerektiriyor.
Tamam. Şimdi şunu atlayacağız. Bekle bir dakika. Atla. Evet, karşıya hızlı. Atladık mı? Atladık. Buna. Durmak yok. Yavaş değil, hızlı. Süper. Şuraya. Erken atladın.
Haydi bismillah. <laughs> Bunu ben tek geçeceğim herhalde ya. Hadi geçersin. Tek de, tek de, tek de. Yap, yapma, yapma.
Yapabilirsin hayatım. E tamam gel, çok fazla gitmedik.
Tamam beni çek, çek beni, çek beni. Bana doğru dön, beni çek. Evet.
Ya buraları geçiyorum da şu şu sıkıntı.
Ya şu bak, bundaki mantık ne biliyor musun?
Mantığı anladık da yap, uygulama yok.
Bundaki mantık
<laughs> Uygulamada sıkıntı var.
bak W ve A. Unutma, W ve A ile gidiyorsun. Yani W ile ilerliyorsun, A ile de tık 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 yaparak mesela sola doğru kaymaya çalışıyoruz, tamam mı?
Tamam hadi gel, bendeyiz. Tamam tamam ben halledeceğiz.
Hadi go. A, A ile A ile çok güzel, çok güzel. Bu sefer ben düştüm mesela bak. Bu sefer senin suçun değil. Bu sefer benim suçum. Gel şimdi hızlı seri ve W A unutma.
Bekle.
Süpersin. Süpersin. Geçeriz. Zıpla bir yere. <laughs> Valla tek de geçtin ya.
Hayatım.
Sana helal olsun ya. Düştüklerimiz ben şeyden silerim, merak etme.
Hadi gel.
Bekle. Bir dakika. Önce bir çözelim.
Nereye? Oraya kadar geliyor zaten.
Tamam. Bu uzun olan var ya. Geldiği zaman gideceğiz peşinden. Bekle. Go. Gel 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 gel. Zıpla. Allah. <laughs>
Ama geride kaldın sevgilim.
Tamam olsun. Güzel. Güzel bir yere düştük. Neresi burası? Deminden şimdiye geldik ha. Neresi burası abi? Dur o zaman kısa olan takip edeceğiz. Bekle. Kısa olan takip edip gidiyoruz. Aynen doğru. Bak. Go gel biraz. Zıpla. Güzel. Bir daha zıpla. Süper.
Ben hala zıplıyorum. <laughs> Doymamışçasına.
<laughs> yirmi kere basıyorsun.
Ay ay.
Tamam tamam tamam.
Heyecanlandım, dur.
Geri gel. Şu arka tarafa gel. Dümdüz karşıya. Süper. Koşarak. <clears throat> Gel şimdi. Burada ne yapıyoruz? İçine atlıyoruz. Atlıyoruz mu acaba? Tamam. Tamam.
Bekle.
Oldu. Oldu. Gel. Ee, şuna mı tutunacağız acaba? <laughs> Bir ara bir ara sürekli saçıma takıntılı olan biri vardı ya.
Kesin o farklı hesap açtı. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Bir ara sürekli saçıma takıntılı olan biri vardı, hatırlıyor musun? Her yerinde abi keşke saçını atsın. Abi keşke.
Aynen. Bence o yine bu.
Bence değildir ya.
Farklı hesap açıp.
Gel şuradan. Oo bak buradayken mesela karşıya geçeceğiz ya. Sürekli sola doğru zıplayacağız.
Ama bir sola bir sağa dönüyor.
Carlos sendin değil mi o? Hadi gel bir iki üç. Bak şimdi. Zıpla. Güzel. Bir daha zıpla. Süper. Bu kadar ya. Bize bunlar zor değil sevdiğim.
<laughs> Deme. Sen yine onu deme.
Hadi hadi. Evet yapabiliriz.
Bak deme dedim.
Tamam ben ben buradayım. Ben buradayım, sen rahat ol. Ha, yukarı aşağıdan gitmiyor mu?
Hayatım sen şimdi gözlerin görmez, yaşlısın ya.
<laughs> Dur dur bir dakika.
Ay ay.
E sen şimdi oyun sevdiğin için bu kanal daha iyi gelir.
Tamam tamam sakin, ben buradayım sevdiğim.
İyi ki varsın be.
Tamam evet. Bak bir dakika, şu çizgiler var. Bir, bir heyecanlanma.
Ama.
Bir heyecanlanma. Bir az bekleyelim.
Hı.
Bak şimdi nereye gideceğiz? Önce bir onu çözelim. Şu merdiven herhalde değil mi? Şimdi beni takip edeceksin. Soldan koşacaksın. İleri doğru merdiven var ya, görüyor musun merdiveni?
Evet.
Oraya gitmeye çalışacağız. Hadi bismillah diyeceğim. Tamam, ben sana atla dediğim zaman geri sayacağım.
<laughs>
bir, iki, üç, go. Takılma. Space'e bas. Space'e bas. Zıpla. Güzel, helal. Space diyorum ya. Shift'ti lan o.
Ben anladım onu.
Tamam. Karşı tarafa direkt. Bence tek de yaparız.
E, hayatım ama gelseydin.
Tamam. bir, iki, üç. Hop. Basit. bir, iki, üç. Süper. Hemen kamerayı çevirip
Geldim geldim. Allah.
dur. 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 Heyecan yok. Heyecan yok. Gel. Burası basit.
Benim tek ayağım boşlukta gidiyorum şu an.
<laughs> Kamerayı biraz tepeden kullanabilirsin bu arada. Gel. Gel. Düşme. Düşme. Süper. Süper.
Ya çok saçma şu an gittiğimiz yol ya. Buradan bak yan tarafa atlayalım.
Tamam hadi baba.
<laughs>
Değişik şeyler deneyelim diyorsun. Gel hadi gel burası.
Geldim.
Direkt karşıya hadi bir, iki, üç. Hop.
Buradan da bence zıplarız bak.
Evet hadi zıpladık.
Oo!
Zıplayamadık. <laughs> Başa.
<laughs> Olmadı.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi bak buradan zıplarız.
Tekrar hadi. Hop. Bu arada ben zıplayamadım.
Gel gel kom kom.
Tamam. Sağdan mı?
Ha, traktör mü kullanacaksın? Bence şu traktörü kullanacaksın.
O onu bence kullan kullanılmıyordur ya.
Bakalım. Bak kullanılıyor.
Bence sen kullanırsın.
Sen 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 kullan.
Sen kullan. Ben basmıyorum ben. Evet. Az geri gel. Az bir şey geri gel.
Ya.
Bence yaparsın ya. Bir şey yok bunda. Az geri gel. Sağdan. Şimdi sola. Yavaş git. Yavaş git. Acelemiz yok. Aşağı atma bizi. <laughs> Aşağıya atma bizi.
Ya.
Hadi tamam. E, yapma. <laughs> Yapma bunu.
<laughs> Ama bu kadarmış. Ben bunu kıramam ki. Bu kadar.
Tamam. Sağdan devam et. Az bir şey sağdan devam et. İttir bakayım, ittirecek misin?
İtmiyor ki bak. Vuruyorum itmiyor.
Yapma. Yapma. Yapma.
<laughs> Hayatım yanlıyorum seni uçurumun kenarına.
<laughs> Yapma. Nasıl bir...
<laughs>
Döner döner.
Seni uçurumun kenarına.
İşte oyunun mekaniğine aykırı bir dönüş yapıyorsun ama. <laughs> Geri gel, geri gel ne olur. Ha, tamam. Tamam şu an düzledim. Nasıl yaptım bilmiyorum ama düzledim. <laughs>
Hayatım inelim. Hadi gel. Bak.
Lan nereye indin? Allah'ım. <laughs> Dur. Ben aldım kontrolü. Bir dakika ya. <laughs> Bir dakika.
Hayatım ben daha iyiydim ya.
Hop.
Hadi.
Bu arada kullanması zormuş bunu.
Seni uçurumun kenarında nasıl bıraktım ama? Ee.
Ee?
Hayatım bence biz ne yaparız biliyor musun? İn arabadan o aşağıya basalım, oradan yukarıya çıkalım. Soldaki bir platform var ya.
Bunun bir şeyi vardır ya.
İşte bak bunun üzerinde olacaksın işte.
Ay ay dur. Ha, X diyor sana, görmüyor musun?
Görmüyorum.
Oley. Nereye bırakacağız? Buraya mı?
Ne bileyim, at bir yere. Önümüze bakalım.
Gel boş ver.
Hmm.
Borudan karşıya. Basit. Önce boruya atlayalım. Tamam. Tamam.
Sen atladıysan beni çek.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Tamam. Güzel. Bekle. Bekle. Go. Tut. Güzel. Ben atlasam sıkıntı yok. Tamam. Güzel.
Sen ne yapıyorsun ya? Direklerin üzerinden geçiyor.
Gel. Süpersin.
Biliyorum.
Tek de geçeriz.
Ya.
Geçemedik. Başa. Tamam mı? Acele etme. Ortasına kadar atladıktan sonra direkt karşıya atlama.
Ya gel hadi, tamam ya, ortası tamam ha.
Direkt zıplayacaksın ya.
Ha ha tamam, haklısın hadi.
Hadi gel. Bekle. Bekle şimdi. Şimdi. Evet. Oh, bekle bir saniye. Ha, oradan başlattı. Güzel. Kim arıyor? Bekle. Bir, iki, üç.
Aa.
Oo, burası zor ya. Niye dersen daha uzağa atlıyorsun. Alt taraftan al.
Ya of. Tamam.
Tamam gel.
Ben niye çıkamadım? Ha.
Heh. Şimdi dümdüz karşıya atlayacağız. Ondan sonra az bir şey ilerleyip sola atlayacağız. Tamam, bir, iki, üç. Tamam. Üzerinde dur.
Ya of.
Ama dur da işte sevgili. bir, iki, üç. A ile şeyle A ile aynen.
Ya çok atladım.
Tamam dur. Dur. Bu sefer ben kurtarırım herhalde. Tut oraya. Süpersin, kurtardık. Gel. Ben varım burada. Hayırdır? Şükran teyze arıyor ya. Gel bakalım sağdan mı gidelim? Ha, buradan tırmanış var, gel.
Nasıl bir atlayış o ya?
Tamam, buradan gidiyoruz herhalde. Aynen. Labirent. En sevdiğim.
Hiç sevmem.
Sola bakmamız lazım. Gel. Bir bakalım. Burada bir şey yok. Çıkmaz sokak, gel. Bir de buraya bakalım.
Ay.
Aa, burada şey var. Tamam. Buradan. Ben de şu an şey gitti.
Hayatım ok işareti var ya.
Ama bu tarafa bakmadık.
Ya bakıp ne yapacağız anlamadım.
Hadi gel.
Ya
Tamam gel buradan gidelim ya. Ok işareti buradan diyorsa oradandır yani. Tamam. Mavi. Mavi. Evet.
geldiğimiz yönden geri mi gittik?
Tamam, burası da beyaz diyor. Aa, fark eden bir şey olmuyor ki. Bak ok işareti de solu gösteriyor mesela. Çıkmaz sokak. Demek ki ok işaretleri bir işe yaramıyor.
Anladım.
Gel. Beni takip et. Ben bulacağım.
Tamam.
Evet. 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 Dön dön.
Pardon.
<laughs> Dön bence, orası çıkmaz sokak.
E, Şu an algımızı kaybettik bence.
Ben şu an tamamen gitti bende.
Ee, burası da çıkmaz.
Şu anda bende hiçbir şey yok yani. Kay kayboldum yani ben. Şurada bir şey var mı acaba?
Ya yok, boş oda.
Hadi. Geldiğimiz yeri de bulamıyorum şu anda biliyor musun? Sağda bir şey yok. Soldan devam et. Gel.
Bebeğim.
Tamam. Tamam. Sağdan gelmiştik. Burayı dene şey burayı deneyeceğiz şimdi. Gel. Aa, çıktık bak.
Bence acıdılar bize.
<laughs> Bunları çıkartalım ha. Pardon. Pardon. Dur bir saniye. Geldim. Hadi go.
Bir saniye ama. Hayatım ben yan tarafta değilken ama bana bakmadan hareket ediyorsun da sevgilim ya. Labirente bir daha mı gireceğiz?
Ben buldum. Yolu öğrendim ya.
Ya.
Sen rahat ol. Bende kal. Bende kal. Ben labirent öğrendim. Bendeki hafıza kimde var ya?
Tamam.
Bak gel.
Hı hı.
Bak direkt bulacağız bak. Hemen.
Tamam.
Koş. Hop. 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 Oley. <laughs> Nasılım?
Harikasın.
Gel.
Evet, platform kaçmasın diye acele ettirdim bu arada. Gel tepesindeyken yapalım ya. bir, iki, üç, go. Bekle. Zıpla sola. Süper. Burası basit çünkü. Zıpla ileriye. Tamam. Gelince onu atlarız ya. Arkaya. Hadi geliyor platform. bir, iki, üç, go. Ama çok erken.
E, oradan yetişemeyiz ki.
<laughs> Çok erken ya. Sağa. Geldim, buradayım. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. İleriye. Hadi gel şimdi bir, iki, üç. Atladık. Buradan nereye atlayacağız?
Bence şu karşıya atlayacağız.
Karşıya nereye?
Topların olduğu yer var ya.
Bu arada topları gözünde büyütme. Şunu atlayacağız. Diğer platforma.
Evet, şu öndeki.
Gel şuraya gel. Şuraya gel. Yanıma gel. Ben sana sayacağım. bir, iki, üç. Sana helal olsun be.
Buraya atlayacağız herhalde.
Yok. Şu karşı tarafa gidiyor. Bak karşı tarafta platform var. Gördün mü? Manzara yalnız güzelmiş. bin iki yüz otuz altı metre çıkmışız sevdiğim.
Çok.
Yarısına, yarısına yaklaşmak üzereyiz bak oyunun. Gel bu tarafa gel. Buradan atlayacağız. Hadi go. Ha, yol açıldı gel.
There you are.
Şeytan geldi yine.
I'm taking a little nap because I had so much work. I don't think you're ready for what's coming next. Oh, I almost forgot. If you fall, try not to scream too loud.
Yavaş atla.
I wouldn't want to wake up like me.
Yavaş atla. Ne olur <laughs> yavaş atla.
Love to dream about humans panicking in the flames of hell.
Uuu.
Oh, I love it.
Tamam. Tamam. Doğaçlama geçiyor muyuz?
Geçiyoruz. Hadi gel.
Hadi koş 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 koş. Direkt koş. Gelmen lazım. <laughs> Gelmen lazım. Hadi. Ben şu an hiç topa çarpmadım biliyor musun? Şurada bir helikopter var. Ne işe yarıyor? Gidebiliyoruz mu acaba ona?
Bence bu yukarıya gideceğiz.
Gidebiliyoruz mu acaba ona?
Oraya imkanı yok. Yetişemezsin de şuradan gideceğiz.
Hop.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ama ne yapıyorsun?
Hadi bir, iki, üç. Şuraya, şuraya, tamam. Tamam, güzel. Zincir biraz dolaş, tamam. <laughs> Diğer tarafından dolaş. <laughs> Bak ne yapalım biliyor musun? Hiç zorlamayalım bence. Bir geçsin bir. Şimdi takip et beni. Çık buna. Tamam bekle. Şimdi ucuna yürüyeceğiz. Arka tarafa doğru. Gel. Bana doğru gel. Ucuna yürü. Ucuna yürü.
Buradan helikoptere. <laughs>
Ay, ayağım kaydı.
Ya düşme düşme.
Ayağım kaydı.
<laughs>
Ben nereye <laughs> çıkıyorum?
Ayağım kaydı ne lan?
Ayağım kaydı ama.
Bak bak hareketlere bak hareketlere. <laughs> Deli danalar gibi zıplıyorsun ya. Takip et beni. Soldakine gel. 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 Ucuna.
Ama işte ben gelmeden zıplama sevdiğim. Beni burada bırak.
Hop. <laughs> Çek beni, çek beni. Çek beni hadi çekersin.
Dur hayatım bir, bir saniye. Hadi gel.
Evet. Sana helal olsun be. <laughs> Hadi görüşürüz. Olacak. Olacak. Heyecan yok. <laughs> Heyecan yok. Tamam, heyecan yok. Bak şimdi burada dur. Tamam bekle. Sola doğru odun var ya. Oduna zıplayacağız. bir, iki, üç. Evet. Şimdi şeye. Gel. Süper. Bu kadarmış ya. <laughs> Niye zorluyoruz ki? Seda Hanım bir hızlandınız bakıyorum. Bir hızlandınız bakıyorum. Ha çeviriyoruz. Dön. Dönme ama tamam mı? Sadece ben döneyim. Bütün ameliliği ben yapayım yani. Hadi bakalım burayı da doğaçlamam. bir, iki, üç. Oley. Oo, <laughs> gel. Sen yine alakasız yerlerde. Yok güzel güzel. Bugünkü oynayışını daha çok beğendim.
Sağ ol.
Ya gel. <laughs> Bir daha bunu bekleyeceğiz ya. Acaba başka şeyler var mıdır aşağı tarafta? Baksak mı ya?
Yoktur yoktur. Gel atlayalım buna.
Gidiyoruz mu?
Hadi gel. <laughs> Ezildik.
Şuradan atla. <laughs> Tut. Gel hazır gitmişken bakalım ya.
Baktın mı sen bir yerde bir şey var mıymış?
Baktım hiçbir bok yok. Hadi geliyor, çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk ol. Bence buna bineriz. Bence buna bineriz. Bekle dursun. Evet durdu. Şimdi ileri doğru yürüyeceğiz. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Shift kullanabilirsin. Shift kullanabilirsin. Karşısına atlayacağız.
Shift kullanıyorum da.
Hop. Şimdi geri doğru. Aynen, aynen, aynen. Evet, evet. Koş atla. Tamam, güzel. Buradan şuna mı? Ne yapıyoruz?
Ee,
Yanlış yerden mi geldi?
yo başka yer yok ki.
Ay. Pardon.
Ha tamam geliyor.
Ne geliyor?
Bak şu platform geliyor.
Ee, aa çekti.
Çekecek mi bizi? Ha çekti tamam. Güzel. Çek bizi. Çek bizi.
E, çekti bıraktı bizi.
Çek bizi. Ha çekti şu anda. Hiçbir şey basmıyoruz değil mi?
Ben basmıyorum.
Tamam ben niye yürüyorum?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Ben niye koşmaya çalışıyorum burada?
<laughs> Hadi at bizi.
Hadi sal bizi. Hızlı gel. Güzel. Tamam. bin üç yüz metre. Şu helikopteri çok merak ettim. Acaba bir gidiş var mı oraya? Ama yok zannediyorsam. O sadece görsel.
Ya helikopter aşağıda kaldı.
Yok görsel herhalde o.
Olabilir.
What?
Ya da oradan geçmemiz gerekiyordu.
How did you get this?
Biz oraya <laughs> es mi geçtik?
I must have dozed off.
Farklı bir yöne mi gidiyoruz ha?
A rookie mistake. But worry not. The worst is yet to come. Your little adventure is about to turn into a real nightmare.
bin dört yüz metre. Hadi go.
Let's have some fun.
Şimdi.
Bence buradan. Aa.
Ha dur ben havada kaldım.
Gelsene. <laughs>
<laughs> Takıldı. Şu an oyun takıldı.
Gel.
Geri git beni çek. Çek beni. Çek beni.
Gel.
Çek. Kaldım burada. Şu an hiçbir şey yapmıyor. Ha tamam tamam. Şimdi çek. Şimdi çek.
Ne?
Çek. Çek. İşte çek.
Ben zamanında çekiyorken gelseydim.
Ha tamam.
Hı.
Gel.
Bak çekiyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi çekiyor tabii. Tamam bekle.
Hadi gel.
Bekle. Bekle. Tamam. Hadi go.
Aa gidiyormuş.
Nasıl ya?
Onun belirli bir süresi var demek ki. O gitti.